Mor Günlük YouTube kanalına hoş geldiniz. Şahane bir pasta tarifim var bugün. Pastanedekilerden çok daha lezzetli hem de kocaman bir borcam dolusu. Hadi o zaman bu güzel pastanın yapımına geçelim. Karıştırma kabımıza 4 adet yumurta kırıyoruz. Üzerine 1,5 su bardağı toz şeker ekliyoruz. Ben şekerli bir tat sevdiğim için 1,5 su bardağı kullandım. Ama siz daha az şekerli seviyorsanız 1 su bardağı şeker ile de hazırlayabilirsiniz. Yumurta ve şekeri köpük köpük olana kadar çırpıyoruz. Üzerine 2 yemek kaşığı kakao ekliyorum. Ve 2 su bardağı un ekleyelim. 1 paket vanilya ekliyoruz. 1 paket de kabartma tozu ekleyelim. Mikserle düşük devirde çırpalım ki unlar savrulmasın. Daha sonra yüksek devire alarak çırpma işlemini hızlandırabiliriz. Bu şekilde biraz çırptıktan sonra üzerine yarım çay bardağından biraz fazla ılık su ekliyorum ve çırpma işlemine devam ediyorum. Kekimizin kıvamı bu şekilde olmalı. Akışkan kıvamda bir kek harcı elde ettik. Kenara alıyorum. Büyük boy bir dikdörtgen borcamın tabanını bir tatlı kaşığı tereyağı veya margarin ile yağlayalım. Ve üzerine bir tatlı kaşığı kadar un serpiyorum. Tamamen kalıptan kolay çıkmasını sağlamak için. Üzerine hazırlamış olduğumuz kek harcını döküyorum. Önceden ısıtılmış 170 derece fırında fansız olarak pişirelim. Bu arada biz de muhallebimizi hazırlayalım. Küçük bir tencereye 1 su bardağı toz şeker, 3 yemek kaşığı nişasta, 3 yemek kaşığı un ekleyelim.
Ve üzerine 1 litre süt ekliyorum. Önce biraz karıştırıyorum ve ocağın üzerine alıyoruz. Ocağın üzerine aldıktan sonra sürekli karıştıra karıştıra pişiriyoruz. Kıvamını bulana kadar. Kaynamaya başladığı anda üzerine bir tatlı kaşığı tereyağı ve bir paket şekerli vanilya ekliyorum. Ve tereyağı eriyene kadar karıştırıyoruz. Muhallebimiz göz göz olana kadar pişirmeye devam ediyoruz. Muhallebimiz kaynamaya başladı. Gördüğünüz gibi bu aşamadan sonra ocağın altını kapatıyorum. Kıvamı da çok güzel oldu. Zaten bekledikçe daha da kıvam bulacaktır. Üzerine de bir poşet kapatıyorum ki sürekli karıştırmamak için. Muhallebimizi soğumaya bırakıyoruz. Kabuk tutmasını engellemek için yapıyoruz bu işlemi. Bu arada biz de krem şantimizi çırpıyoruz. 1,5 su bardağı soğuk süt ekliyorum karıştırma kabına. Ve üzerine de 2 poşet krem şanti ekliyorum. 75 gramlık krem şantilerden. Ve yine mikser yardımıyla çırpıyoruz. Krem şantimiz katı bir kıvam alana kadar çırpmaya devam ediyoruz. Evet, bu kıvam benim için iyidir. Üzerinden bir miktar ayırıyorum. Yani 3'te 1'lik kısmını ayırıyorum. Bu ayırdığım kısmı da üzerine sürmek için kullanacağım pastamızın. Muhallebimiz de soğumuş. Soğuyan muhallebimizi krem şanti kabımıza ekliyorum. Gördüğünüz gibi beklediği zaman da kıvamını koyulaşmış, katı bir kıvam almış. Bu sizi korkutmasın. Zaten böyle olması gerekiyor. Mikserle çırparken kıvamının nasıl değiştiğini göreceksiniz. Pasta kremalarınızı bu şekilde hazırlarsanız gerçekten çok güzel kremalar oluyor. Mutlaka tavsiye ediyorum. Ben hazırladığım bu kremayı bütün pasta ve tatlı tariflerimde kullanıyorum. İnanılmaz lezzetli oluyor. Pürüzsüz bir kıvam alana kadar çırptım ve bu arada kekimiz fırından çıktı ve soğumuş. Fırından çıkan kekimizi ters çeviriyorum.
Bu şekilde kenar kısımlarını alıyorum ki daha düzgün bir pasta yapalım. Ve pastamızı 3 tabaka olacak şekilde kesiyorum. Kestiğim parçayı kenara alıyorum. Ve bir kat daha kesiyorum. Toplamda 3 katlı pasta yapacağım için 3 tane pasta tabanı elde etmeliyim. Yarım su bardağı süt ile pastamızın tabanını ıslatıyoruz. Ve üzerine hazırladığımız pasta kremasından döküyorum. Ve kekin her tarafına gelecek şekilde sürüyoruz. Üzerine de bu şekilde muz dilimliyorum. Yaş pastalara gerçekten muz çok yakışıyor. İnanılmaz lezzetli oluyor. Benim de en çok yakıştırdığım meyve muzdur. Bu şekilde pastamızın her tarafına gelecek şekilde muz dilimlerini koyalım. Ve üzerine yine pasta kremasından ekliyorum. Pasta kreması koymasaydım eğer üzerine koyduğum kek kayma yapabilirdi. O yüzden birazcık daha pasta kremasından ekliyorum. Ve bir bıçak veya spatula yardımıyla bu şekilde üzerine yayıyoruz. Ve üzerine ikinci o kestiğim pasta tabanını yerleştiriyorum. Ve üzerine yine pasta kremasından ekliyorum. En üstüne krem şanti koyacağım için bütün kalan kremayı buraya ekliyoruz. Ve yine üst katmanını koydum. En üstüne ilk başta ayırdığım krem şantiyi ekliyorum. Krem şantiyi her tarafına gelecek şekilde dağıtıyoruz.
Ve üzerine de benmari usulü eritmiş olduğum çikolatadan gezdiriyorum bu şekilde. Bir poşetin içerisine koydum ve ucunu da kestim. Bu şekilde daha kolay oluyor gerçekten. Bütün çikolatayı üzerine döküyorum. Burada dilediğiniz gibi dökebilirsiniz. Ben de bu şekilde dökmeyi tercih ettim. Tabii ki bu arada sütlü çikolata kullandığımı da söyleyeyim. Pastamızı buzdolabına kaldıralım ve yaklaşık 4-5 saat boyunca dinlendirelim. Bekleyen pasta her zaman çok daha lezzetli olur. Kremasıyla, kekiyle daha güzel bütünleşir. Dilediğiniz şekillerde dilimlere ayırabilirsiniz. Ben de bu şekilde dilimlemeyi tercih ettim. İnanılmaz lezzetli, meyvesiyle, çikolatasıyla ve sütlü muhallebisiyle çok lezzetli bir pasta oldu. Mutlaka deneyin. Kanalımı buraya kadar izlediyseniz ücretsiz olarak abone olmayı, yorum ve beğeni yapmayı unutmayalım. Deneyecek olanlara şimdiden kolay gelsin.